Merhaba arkadaşlar. Bugün milföylü çıtır simit yapıyoruz. Bunun için milföylerimizi buzluktan çıkarttık. Biraz yumuşamasını bekledik. Yumuşadıktan sonra bu şekilde uzun şeritler halinde kesiyoruz. Sonra içerisine kaşar peyniri koyuyoruz. Uçlarından kapatıyoruz. Kapattıktan sonra kıvırarak simit şekli veriyoruz. Simit şekli verdiğimiz milföylerimizi pekmez şerbetine batırıyoruz. Evet, önlü arkalı pekmez şerbetine batırıyoruz. Sonrasında susama batırıyoruz. Ben çiğ susam kullandım. İsteyen kavrulmuş susam da kullanabilir. Evet, milföylerimizin hepsine simit şekli verdikten sonra yüz seksen derecelik fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Zaten milföy kolay pişen bir şeydir. Hemen bir on beş dakika gibi bir sürede pişecektir. Evet, ben de üç tanesinde kavrulmuş susam kullandım. Sonuç muhteşem, aniden gelen misafir için birebir. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.